Aa, hava kapalı. Aa, evet. Can, nasılsın? Can, uyan. Can, kendine çeki düzen ver artık. Yeterince büyüksün. Abla çok küçüksün. Abla çok küçüksün. Senden büyük müyüm? Evet öyle, abla olan ben mi? Evet. Bebeğim, bebeğim nasılsın? Baba, beni oğlunu görmüyor musun? Bu benim oğlum. Sen yeğenimsin. Ben senin oğlunum. Ben yani babanın oğluyum da bebeğim. Kaç yaşındasın Çam? Beşim. Ha, beş misin? Beş yaşında, güzel, çok iyi. İşte bu yüzden erken eğitim çok önemli. Ne? Boşandığınızı sanıyor. Yeniden birlikteyiz. Dakiradaki boşanma danışmanlığı Mina tekrar belki. Boşanmalar için Dakira'yı ziyareti bu enişte. Bugün daha bir güzel görünüyorsun. Eniştem çok güzel. Aa, enişten, enişten de yengen o. Yengenim ben, ne eniştesi?